Minik dostlarım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Uyanamadınız mı hala? Daha canlı. Hoş geldiniz. Ha, şimdi oldu. Nasıl, kahvaltı yaptık mı bugün? Harika. Peki kahvaltıda neler yenir? Bir parmakları görebilir miyim? Söyle tatlım. Yumurta yenir. Başka? Söyle bakalım. Süt, tamam. Başka? Peynir. Başka? Evet.
Pizza ekmek.
Sen hiçbir şey yiyemedin mi? Etkinlikten sonra yersin. Başka, başka, başka. Evet yakışıklı. Söyle bakalım ne yenir başka?
Pizza ekmek.
Kuymak yenir. Evet, bayılırım.
Söylendi.
Söyle bakalım. Zeytin. Ama benim istediğim bir şey var. Aradığım bir şey. Ne olabilir? Var mı bilen? Arımaya mı? Kahvaltıda arımayı yiyemeyiz. Söyle bakalım. Bal. Evet, aradığım buydu. Kocaman bir alkış. Evet, kahvaltıda bal yenir. Peki bal nasıl yapılıyor? Bu balı kim yapıyor biliyor musunuz? Parmakları görelim. Arılar yapar. Eşek arıları mı? İlginç. Peki minik dostlarım, sizin tanıdığınız bir arı var mı? Hangi arıyı tanıyorsunuz? Maya, evet. Biz bugün Maya ile burada buluşacağız. Peki buluşacağımız için heyecanlı mısınız? Siz Maya'yı tanıyor musunuz yoksa? Arkadaşının adı ne? Arkadaşını biliyor musunuz Maya'nın en yakın arkadaşı? Willy, evet. Peki Maya ve Willy'nin bizler için çok zor ama çok eğlenceli danslar hazırladığını söylesem, bu zor dansları yapabilir misiniz? Yoksa siz dans etmeyi seviyor musunuz? Dans etmeye bayılıyorum. Peki ya oyun oynamayı seviyor musunuz? Harika. Bu ikisini birleştirmeye ne dersiniz? Çok güzel. Şimdi herkes yavaşça ayağa kalksın bakalım. Bir kendimize gelelim. Herkes ayağa.
Harika. Arkada salla. Aşağıda salla. Yukarıda salla. Ayakları salla. Kanguru gibi zıpla bakalım. Popoyu salla. Kafayı çevir. Oo, şimdi kendimize geldik mi? Harika. O zaman oyunumuza geçebiliriz. Sizler için hazırladığım heykeller konuşur mu? Hayır. Peki hareket eder mi? Siz konuşup hareket etmeyeceksiniz değil mi? Hadi bakalım görelim. Son turu kazanırsak Arımaya'yı buraya çağıracağız. Müziğimizi üçten geriye doğru sayıp en yüksek sesimizle müzik diye bağırarak çağıracağız. Yeterince yüksek ses çıkmazsa müzik gelmez. Haydi hep birlikte ilk şarkımızı çağıralım. üç, iki, bir. Gelsin bakalım ilk müziğimiz. Çıldırmak için hazır. Tüm eller havaya. Zıpla. Harikasınız. O zaman en yüksek sesimizle müziğimizi çağıralım. üç, iki, bir. Haydi şimdi daha eğlenceli bir müzikle devam edelim ve şarkımız gelsin. Aa, minik oyun var. Hazır mıyız? Tüm eller havaya. Çıldırmak için hazır.
Hadi gidiyoruz ya, gelin.
Merhaba.
Hadi geç.
Aa, utandı Biraz. Merhaba. Adın nedir?
Halit.
Şu muhteşem dansçılara bir bakın. Şimdi son turumuza başlayalım. Bakalım nasıl heykeller varmış. Merhaba. Adın ne?
Elçi.
Elçi, bu oyunu kazanmamız için senin konuşmaman gerekiyor. Tekrar soracağım, tamam mı? Ee, sen adın nedir? Tamam, güzel. Başka, başka, başka. Tatlım, senin adın ne? Tamam, ben değildim. Bu oyunu kazanmam için konuşur musun lütfen? Bak, bir çikolataya anlaşabiliriz. Hadi deneyelim. Adın ne? Küstük mü yoksa? Dilini mi yuttun? Allah Allah, ben galiba bu oyunu iyi oynayamıyorum. Heykelleri bozun bakalım. Kendiniz için güçlü bir alkış. İşte bu oyun böyle oynanır. Şimdi Arı Maya ile tanışacağımız için heyecanlı mıyız? Peki, hazır mıyız? O zaman şimdi herkes yerlerine otursun bakalım. Herkes otursun. Arımaya gelmeden küçük bir anlaşma yapalım. Maya bizi danslara kaldırmadıkça kesinlikle ayağa kalkmıyoruz. Arkadaki dostlarımız göremeyebilir. Anlaştık mı? Emin olamadım. Anlaştık mı? Harika. O zaman en yüksek sesimizle Arımaya diye bağırarak onu buraya çağıralım. Arımaya! Daha yüksek. Arımaya! Ve karşınızda alkışlarla Arımaya!
Merhaba arkadaşlar. Aa, az önce yanımdaydı.
Willy yok mu? Aa, ama burada hepimiz Willy'yi de görmek için toplandık. Onu buraya nasıl getireceğiz? Ne yapacağız?
Aa, az önce yanımdaydı.
O zaman hep, hep birlikte Willy diye bağırıp onu da buraya çağıralım.
Muhtemelen
Hazırsak Willy!
Willy.
Willy! Hadi gel artık.
Willy, hepimiz seni bekliyoruz.
Willy, hadi gel artık. Arkadaşlarımız seni de görmek için sabırsızlanıyor.
Geliyorum
Aa, geliyor galiba.
Maya. Yolda seni kaybettim ve şimdi bulabildim. Neden bu kadar hızlı gidiyorsun? Peşinden gelirken çok yoruldum.
Biraz daha hızlı olmalısın Willy. Bugün gösterimiz olduğunu biliyorsun. Arkadaşlarımızı bekletmemeliyiz. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. <laughs> Bu arada Willy'nin kusuruna bakmayın. Biliyorsunuz biraz uyuşuktur kendisi. <laughs> Sizleri gördüğümüze çok sevindik. Willy, gördün mü? Bütün arkadaşlar bizim için gelmiş.
Evet, sizleri görmek harika.
Arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki Maya.
Arkadaşlar, Willy ve ben sizlerle arkadaş olmaya geldik. Bizimle arkadaş olur musunuz? Yaşasın! <laughs> Willy, duydun mu? Bir sürü arkadaşımız oldu. Bayan Cassandra bunu görse çok mutlu olurdu.
Evet, bize biraz kendinden de bahset Maya.
Evet Maya. Ben de çok mutluyum.
Ben Maya. Özgürlüğü severim. O yüzden diğer arılar gibi kovanda değil, çimenlikte yaşarım. Yıldızların altında ve bir çiçeğin içinde uyumaya, mantarlardan atlama oyunu oynamaya bayılırım. İşte ben buna yaşamak derim. Çimenlikte yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum. Tabii ki. Arkadaşlarımla birlikte çok eğleniyoruz. Salyangoz Shelby, solucan Max var mesela. Shelby çok hızlıdır. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. O bir salyangoz olduğu için çok yavaştır. Genelde arkamızda kalır. <laughs> Biraz da şikayetçidir kendisi. Ama çok güzel bir hayali var. Bir gün uçmayı hayal ediyor. Belki ileride ona bu konuda yardımcı olabilirim. Solucan Max ise biraz Utangaçtır. Pek konuşmaz. Ama yeraltı tünellerini keşfe çıktığımda bana rehberlik yapar. Zaten yer altından dışarı pek çıkmaz. Sanırım biraz korkuyor. Çünkü bir keresinde bir kuş onu alıp yuvasına götürdü. Son anda kurtardık.
Evet evet, son anda kurtardık. Ben kuşa dedim ki bırak solucan Max'i, ne yapıyorsun? O bizim arkadaşımız. Şöyle yanına doğru kanatlarımı çırpıp uçtum. Kuş bana bakıyor, ben kuşa bakıyorum.
Emin misin?
Solucan Max o arada rahatladı tabii. Ben onun yanına geldim diye.
Of Lili, kanatlarını çırpıp uçtun mu? Abartma lütfen. Sen o sırada bir çiçeğin üzerinde mışıl mışıl uyuyordun canım.
Ee, e, yanlış hatırlıyor olabilirim tabii. Aa, Maya, galiba yanlış hatırladım. E, bak yine uykum geldi.
Hep uykusu geliyor.
Ah Vili. Gelelim Felipe. O rüzgar ve uzun bacakları onu nereye götürürse oraya gider. Tabii bohçasını ve kemanını da yanından hiç ayırmaz. Ben doğduğumdan beri yanımda. Doğada karşılaştığım sürprizleri ve gizemleri anlamama yardım eder. Çok iyidir. Bir de çekirge olmasına rağmen diğer çekirgeler gibi zıplamaktan pek hoşlanmaz. Sadece ben uçtuğumda bana yetişmek için zıplar. Ama yine de yetişemez. <laughs> Ormanda ayrıca Beni, Paul ve işçi karıncalar da var. Beni çok bilmiş sevimli bir sinek. Şef karınca Paul ve işçi karıncalar da ormandaki düzeni sağlar. Ve tabii ki Willy. Ah Willy. Çok ama çok tembel ve yiyeceklere bayılıyor. Ama dünyadaki en iyi arkadaşım. Birlikte bir sürü macera yaşıyoruz. Her zaman komik bir böcekle veya gizemli bir kulağa kaçanla karşılaşıyoruz.
Tabii bir de Maya var. Heyecanlı, meraklı ve özgür Maya. Onun sayesinde endişe etsem de her gün ayrı bir maceraya atılıyoruz. Ormanda keşifler yapıyoruz. Kimsenin görmediği, gitmediği yerlere gidiyoruz. Kısacası bazen korksam da birlikte çok eğleniyoruz.
<laughs> Yemek yemeyi çok sevdiği kesin. Ama şeker yerine bal yediği için dikkat ettiğini söyleyebiliriz.
Sulucu Bey, e, eğer acıkırsak e, burada bal bulabiliriz.
Ama zorluklar da yaşıyor. Bazen oldukça rüzgarlı, bazen aşırı sıcak veya aşırı soğuk olabiliyor. Bir keresinde aşırı yağmur Yağmur yağdı ve sele yakalandık. Bir keresinde de kuraklık yaşandı ve oldukça susuz kaldık. Ama en kötüsü ormanda yangın çıkmasıydı. Neyse ki hiçbir arkadaşımız zarar görmeden kurtuldu. Tüm bu zorlukların üstesinden geldik çünkü ormandaki arkadaşlık çok önemli. Herkes kurallara uyar ve düzen asla bozulmaz. <laughs> Bu sayede ormandaki tüm canlılar mutlu bir şekilde yaşamaya devam eder. Bayan Cassandra arı kovanımızın okul müdürüdür. Hem de Willy ve benim öğretmenimdir. Onu çok seviyoruz. Arkadaşlar, sizler de öğretmenlerinizi seviyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki Maya. Hepimiz öğretmenlerimizi çok seviyoruz. Öğretmenlerin yeri bizde her zaman ayrıdır Maya.
Çok eğleneceğiz. Oyunlar oynayacağız, şarkılar söyleyeceğiz ve tabii ki hatıra fotoğrafı çektireceğiz.
Harika. Hatıra fotoğrafı ve dans etmeyi ister misiniz arkadaşlar? O zaman...
Şarkı söyle.
Evet Vili.
Bayılırım. Haydi arkadaşlar, herkes ayağa. Hep birlikte şarkı söyleyelim.
O zaman herkes ayağa kalksın bakalım. Maya, seni biraz oraya alalım. Daha rahat dans et. Biraz daha kenara. Harika. Vili, sen de biraz şuraya. Haydi hep birlikte Maya'ya şarkılarımızı nasıl yüksek sesle çağırdığımızı gösterelim. Birinci dans şarkımız için. üç, iki, bir. Hayır, hayır, hayır. Müzik böyle gelmez. Bir dakika. Daha canlı Maya'yı göstereceğiz. Unutmayın. En yüksek sesimizle müzik diye bağıracağız. üç, iki, bir. Gelsin bakalım.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl.
Zıplamak için hazır. Şimdi.
Biz burada bekliyor olacağız. Bak şurada bekleyebilirsin.
Call the police and the fireman. Too hot. Make a dragon wanna retirement. Too hot. Say my name, you know who I am. Too hot. My band about that money, break it down. Girl, say hallelujah. Girl, say hallelujah. Girl, say hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it.